Efe abi mutfak.
İnşallah e, vesile olacaklar abilerimiz, büyüklerimiz, inşallah duyarlı bir insan çıkacaktır. Nasıl oldu? Bu ne zaman oldu?
E, Suriye'deyken e, bombalar iniyordu ya böyle bir şeyler.
Hı hı.
O için küçüktü. E, dün e, çok büyümüştü ve ondan kan inmeye başladı. Sonra
Peki e, bir ameliyat yaptırdınız mı daha önce?
evet, ama yanlış onu yapmışlar.
Yanlış ameliyat yapıldığından dolayı tekrardan tekrarladı, doğru mu?
Hı hı. Evet.
Anladım.
Yapıyor mu?
Yarası çok büyüdü.
Hı hı.
Önceden küçüktü. Önceden ge- gelsiniz dedi. Biz geliyorduk dedik onlara. Ama şimdi bizim hiç elimizde hiçbir şey çıkamaz dediler. E, bu e, beş altı aylık bu.
ثلاث أولاد وأربع بنات.
beş altı aydır böyle mi?
Hı.
Ve yara ne zaman çıktı?
Yara ameliyattan sonra.
Ee, şimdi biz e, zaten gördüğünüz gibi maddi ve manevi gerçekten büyük sıkıntıları var. Hani evini, e, bazı şeylerini, ihtiyaçlarını dizdik.
Hı hı.
E, bütün e, sağ olsunlar gerekli insanlar yardımcı oldular. Yani bize e, on üç bin dediler, yedi bin dediler. E, farklı farklı fiyatlar verdiler.
Yani on üç bin en fazla, öyle mi?
Evet, e, yani yardımcı olabilecekler.
Ne rahatsızlığı var peki hanımefendinin?
Kitle dediler, kanser dediler, tümör dediler. Yani bu söylemlerde her geçen gün büyüyor.
Hı hı. Her geçen gün büyüyor mu kanser?
Patladı, dün patladı. Dikişini, e, dikiş attırdık, kanamasını durdurduk. Ama hiçbir şekilde müdahale olamıyorlar.